Geldiniz arkadaşlar. Akşam güncellemesiyle karşınızdayız. 10 Kasım 2024 Pazar akşamı. Evet, şu saat itibariyle arkadaşlar sıcaklık düşük olduğu görülüyor. Bu hafta bakalım arkadaşlar nasıl bir hava bekleniyor. Şöyle en sıcak saatleri alalım. Evet, yarın biraz ılımanlaşabilir arkadaşlar. Yarın tekrar normallerde giden bir sıcaklık bekleniyor. Salıda, çarşamba, perşembe de aynı arkadaşlar. Perşembe bir yağış geçişi olabilir. Bunu inşallah değer detayını veririz. Bu sistem pek net değil arkadaşlar. Perşembe günü bekleniyor bir sistem ama çok net değil. Evet, hemen arkadaşlar şöyle yağış durumuna geçelim. İnşallah arkadaşlar yağış, tabii çoğumuzun beklediği yağış. Evet, bu gece arkadaşlar Doğu Akdeniz'e dikkat diyelim. Akdeniz'in kıyı kesimi, özellikle Anamur, Mersin, Adana, Hatay tarafları bu gece yoğun bir yağış bekleniyor arkadaşlar. Gök gürültülü bir şekilde özellikle Hatay tarafı ve Adana tarafı, Osmaniye tarafı, Antep'in bir kısmı etkilenebilir. Biraz değişmiş arkadaşlar. Böyle bir ihtimal hala bulunuyor diyebiliriz. Yarın öğleden sonra Hatay tarafında tekrar kuvvetli yağışlar ihtimali olabilir. Evet, bunun dışında arkadaşlar bu hafta pek fazla bir yağış beklenmiyor. Sadece Trakya'da ara sıra yağışlar bekleniyor. Evet, çarşamba yine arkadaşlar Trakya'da, İstanbul'un kuzeyinde hafif yağmurlar görülebilir. Ne çarşamba bir yağış geçişi var. Perşembe de arkadaşlar bir yağış geçişi görülüyor. Belki kuvvetlenir arkadaşlar ama belli olmaz. Şu an için tahminlerde pek belli değil ama bazı tahminlerde kuvvetlendiği görülüyor. Bazı tahminlerde pek kuvvetlenmediği görülüyor bu yağışın. Evet, Cuma'da arkadaşlar yine normallerde giden bir hava görülüyor. Karadeniz daha çok yağışlı olması bekleniyor. Evet, önümüzdeki pazarda arkadaşlar pek fazla bir yağış beklentisi hala yok. Evet, ayın 18'i 19'u gibi arkadaşlar bakalım bir sistem ihtimali olabilir. Özellikle ayın 19'u gibi yine kuvvetli bir sistem ihtimali görülüyor arkadaşlar. Evet, ayın 19'u 20'si gibi ülkemizde ulaşan bir sistem görülüyor arkadaşlar. Ayın 20'sinden sonra tekrar bir yağışlı hava dalgası ihtimali olabilir. Lodos ihtimali hala devam ediyor.
Evet, 29, 20, 23, 24'ünde arkadaşlar yine bir sistem ihtimali olabilir. Şimdi ECMP'ye geçelim arkadaşlar. Çünkü ECMP'de bir gelişmeler görülüyor. Evet, özel arkadaşlar Perşembe günü bir yağışlı hava dalgası görülmeye başladı ECMP'de. Evet, oldukça değişken arkadaşlar. Bazen görülüyor, bazen tahminlerde bir yağış görülüyor, bazen görülmüyor. Ve evet, bu Perşembe günü gelen sistem arkadaşlar değişken. Bunu pek net net değil arkadaşlar. Bu sistemi yakından değerlendirdiği zaman çok net görünmüyor. Evet, yani en belirgin sistem arkadaşlar ayın 20'sine doğru ve 20'sinden sonra görülüyor. Evet, detaylar böyleydi arkadaşlar. Bu hafta geneli pek bir yağış beklenmiyor. Bu gece Doğu Akdeniz, Orta ve Doğu Akdeniz ve Güneydoğu yağış ihtimali var. Yarın da Doğu Anadolu'nun doğusunda kar ihtimali var. Doğu Akdeniz ve Güneydoğu'da arkadaşlar gök gürültülü yağış ihtimali bu gece var. Ardından bu hafta içerisinde pek fazla bir yağış hala beklenmiyor. Belki Perşembe bir değişim olabilir arkadaşlar. İnşallah bunu da detayını veririz. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Hayırlı haftalar arkadaşlar. Hoşça kalın.